Çocuklar içeride televizyon izliyorken hemen abur cuburlarını ya Şunlara bakın. Çok güzel abur cuburlar var burada. Şunlara bakın. Renkli renkli. Aa, aa Meryem sesleniyor. Meryem ne oldu anneciğim? Kızım ne oldu anneciğim? Anne, bana abur cubur anneciğim abur cubur yok ki evde hiç kalmamış. Meyve de kalmamış anneciğim. Sen kardeşinle beraber simit yiyebilirsin. Baksana anneciğim kuru pasta. Ben değil onlar kurabiye. Tamam kurabiye ye anneciğim. Hadi bakalım anneciğim siz ne yapıyorsunuz bakayım ne izliyorsunuz? Ah, kırmızı balığı mı izliyorsunuz anneciğim? en sevdiği video. Kardeşinin en sevdiği video. Tamam anneciğim ben şimdi gidiyorum tamam mı? Annem bunları kim koydu buraya? Bilmiyorum. Anneciğim, sen yaptın değil mi? Hayır. Anneciğim, bunlar nereden geldi? Gri, pembe, beyaz, kahverengi ve siyah balon. Bunlar ne ya? Balonlar ne? Nereden geldi anneciğim? Anne. bu, bu balonları patlatmamız gerek. İçinden pulluklar çıkabilir ama patlatmamız gerek. Anneciğim içinden niye sprunkiler çıksın saçmalama! Ali Aras arkadaşımın videosunda görmüştüm. Ali Aras ablasının videosunda mı gördün? Evet. <laughs> <laughs> anneciğim onlara gelen sprunkiler bizim eve de mi gelecekler anneciğim? Sprunkiler onların evine tuzak kurmuşlardı, evet evet ben de izledim anneciğim. İçeride burasında balonlar duruyordu ama gelmemişlerdi. Sonra gelmişlerdi. Anneciğim i̇şte. o, zaman, o zaman şu an ne yapmamız lazım? Ay patlatmamız mı lazım anneciğim? Evet. Hadi bakalım. Dur bakalım iğnelerimiz buradaydı. Buradan iğnemi alayım. Gel bakalım kızım. Gel bir Bir sana. Ah, al, al bakalım anneciğim. Sen patlatabilirsin. Yok yok ben patlatım en Sen korkarsın anneciğim. Hayır, ben korkmam. Anneciğim. Tamam peki anneciğim. Nereden başlayacaksın? Kahverengi mi patlatıyorsun Meryem? Ben <laughs> Kahverengiden başla istersen anneciğim. Siyahtan başladın. Bir, iki, üç. <laughs> sattın mı kızım? Nerede Tamam hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum. Neredeydi bu abur cuburlarım ya? Of ya hangisini versem ya? Bu şimdi kesin siyah ister. Ya şunu mu versem acaba siyah abur cuburum da yok ki. Siyah abur cubur mu olur mu şey? Şunu vereyim, en iyisi bunu kandırırım ben. Kocaman derim ona. Siyah süprün ki. Al bakalım. Ah! Al bakalım kocaman bir şeker verdim sana. Tamam. Hemen gidiyorum şimdi. Puf! Aa puf dedi gitti inanmıyorum ya. Şimdi ben Meryem gelmedi. Meryem anneciğim. Meryem kızım. Aa Meryem nerede Ali İmran ya? Hello. Anneciğim geldin mi? Anneciğim ya. Hadi şu diğer balonları da patlatalım anneciğim. Yine mutfakta mıydı anneciğim? Hadi bakalım. Gel bakalım şunlar da patlat. Neler çıkacak ya merak ediyorum ya. Meryem ama Meryem bu sefer bir yere kaybolma tamam mı? Meryem nereye kaybolmuşsun sen? Ne gitmiştin Meryem? Anne ben buradayım ya ablacım dur bir. Anne ben buradayım Biz... Ya! <laughs> ne yaptın kardeşine? Aa, aa kardeşin kahverengi balonu aldı ya! anneciğim. Yapma anneciğim öyle yapma. Sen nereye gitmiştin bana onu söylesene. Anne. ters. Abur cubur mu istiyorsun? Hemen getiriyorum. Evet. Ay abur cubur verirsem gideceksin değil mi? Kış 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 kış. Bunun ön arkası belli değil ya. Ne böyle bu böyle? Ay. Ne versem ya kahverengi? Abur cubur da yok ya. Mavi versem. Acaba anlar mı ya? Ne versem acaba? Şunu vereyim ya. Kahverengiye benziyor. Al bakalım kahverengi suprunki. Ay beğendin mi? Evet beğendim. Puf. Bak ah. Kayboldu inanmıyorum. <laughs> Anneciğim hayır, ah! Meryem ne yaptın? Bak yine kayboldun anneciğim ya. Ya bak bunları patlatıyorsun, bir anda kayboluyorsun. Ya geri gelmezsen kızım, ben çok korkuyorum ya. Bak yine arkamı döneceğim. Yine mi Suprunki geldi acaba? Ay yine mi? Yine mi? Bak yine gelmiş bu beyaz Suprunki gelmiş. Beyaz balonu patlattık, beyaz Suprunki geldi. <laughs> Hiç özlemedim. Hiç özlemedim sözlemedim gidebilirsin hemen Bunun ucu beyaz, bunu kabul eder kesin bu. Al bakalım, al bakalım. Nerede, bir evde şeker. Al bakalım. Hadi git lütfen git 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 git. Ah, Hadi git bakalım. İp. Ay çok şükür gitti ya. Kızım. Meryem anneciğim neredesin? Wow. Anneciğim ya. <laughs> anneciğim bak sakın bir daha balonları falan patlatmıyorsun tamam mı anneciğim? Cidden bundan sonra patlatmak ne falan yok. Anneciğim. Anneciğim hayır dedim. Meryemciğim hayır dedim. Meryem. Anne, iğne anneciğim iğne falan yok. İğne. i̇ğne falan yok anneciğim. Bitti artık ya oynamak yok. Aa, hayır anneciğim. Meryem. Meryemciğim hayır dedim Anne. anneciğim. Anne. Hepsini hatırlatmazsak bunlar hala duracak gelecekler. Anneciğim, ya hepsini patlatmak mı zorundayız? Evet. Ay, al o zaman, al ne yapalım ya? E boyun yetişmez ki. Ne yapacağız anneciğim? Anne, ben, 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 ben. Aferin kızıma ya, ne kadar akıllı bir kız ya. Hangisini patlatacaksın kızım? Gri mi? Anneciğim önce pembeyi patlatsana. Anneciğim. <laughs> Ay, ne oldu böyle? Nereye kayboldun kızım? Bak yine kayboldun ya. Anneciğim ya bak yine arkamda bir gri sprünki var kesin. Bir, iki, üç. Evet. Ay tamam tamam döndüm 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 döndüm. Ay bu sefer de gri sprünki gelmiş. Gri balonu patlattık. Tam ki de gri sprünki gelecekti. Ay sen de mi abur cubur istiyorsun? Ya senin ayakların ters. Tamam tamam abur cubur mu istiyorsun? Tamam hemen getiriyorum. Hemen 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 hemen. Artık ben alıştım. Size abur cubur yerim siz gidiyorsunuz. Tamam tamamdır. O burcu sepetim nerede? Ben bu gri sprunkiye ne verebilirim ya? En iyisi bunu vereyim bak. Diğeri çok beğenmişti. Emzik şeker çok seviyor bence sprunkiler. Bunu vereyim de gitsin ya. Evet. Al bakalım al. Al bakalım al. Allah kızım da geldi Ben gidersem. 1, 2, 3, Ay gitti ya. Ben çok sevdim bu işi. Ama kızım gelmedi. Kızım. Aa Kızım da geldi ya. Meryem anneciğim. Anneciğim artık balonları patlatılmasak olur mu? Anneciğim ya. Of iki tane balon kaldı. İnşallah bunu da patlatırsak bir daha sprunkiler gelmez. Sarı ve pembe sprunkiler kaldı. Meryem hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Sıfır hangisini patlatacaksın bakalım. Meryem biliyor musun? Sprunkileri gördün mü anneciğim? Hayır. Görmedin mi? Anneciğim biliyor musun? Onlar ayakları ters ve kafaları da ters. Yani e, ayak böyle düz düz gidiyorlar ama kafaları yüzleri arkada. Anneciğim, ben çok korkunç. Hemen şunları patlatalım bunlara da burcu buru verelim, gitsinler anneciğim. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Tavuk eti, geldi, çiğni söyledim. Tamam anneciğim. Tamam kızım, hangisini patlatacaksın? Dur, benim bir fikrim var anneciğim. Bu sarıyı alalım. Buraya koyalım mı? Ulaşabilir misin? Ya da şuraya mı koyalım? Ay dur bir dakika. Şöyle koyayım ha. Bakalım şimdi hangisini patlatacaksın anneciğim? Sarıyı mı patlatacaksın? Ay kızım dur ya kaybolmana hazır değilim anneciğim. Bir, iki, bir, üç. Aa, aa üç demeden patlattın kızım kayboldun hemen ya. Meryemciğim neredesin? İşte burayım. Aa, sarı sıfırın ki. Sen farklısın ya diğerlerinden farklısın sen. Tamam, Ay Sen çok tatlı söyledin ya. Çok sevdim seni ya Sarı Sprink'i. Diğerleri neydi öyle? Horror, horror, horror. Bana Burcu Bur ver. Böyle konuşuyorlardı ya. Hiç kibar değillerdi. Tamam sen şöyle geç bakalım. Ben geç. Ben pembe pembe Sprink'i de mi kibar? Evet. Sen en çok pembe Sprink'i mi seviyorsun? Evet. Aa, en çok pembe Sprink'i ile Sarı Sprink'i anlaşıyorlarmış. Bakalım. Sarı Sprink'i tabii ki de Sarı Burcu Bur vereceğim. Aa bakalım sarı Sprink'i. Sen çok tatlı söylediğin için sana sarı abur cubur verdim. Ben gibi, ben gibi, Sonra sarı sprinki de gittiğine göre sadece pembe sprinki geldi ama kızım gelmedi. Aa, aa Meryem gelmedi. <laughs> Meryem geldin mi anneciğim? Hadi bakalım kızım son bir tane sprinki kaldı. Pembe <laughs> balon, pembe balonu patlatacağız. Pembe sprinki gelecek inşallah yani öyle düşünüyorum. Ondan sonra bu işte burada bitecek. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Hadi bakalım kızım. Son son bir tane kaldı anneciğim. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ya şaşkın. Üç demeden patlatıyorsun bir seferdir ya. Merhaba. Aa, sen de çok tatlısın. Pembe sprinki. Ay tabii ki de veririm getiriyorum. Aa, bu da çok tatlıymış ya. Bu kırmızı balon da sürekli yerde böyle ya. Pembe abur cubur istiyor. Hemen getiririm tabii ki de. Al bakalım pembe abur cuburunu. <laughs> dur dur dur. Dur sana bir şey söylemem lazım. Ee, bitti de mi artık sprinkler gelmeyecek değil mi? Belki bir sus olabilir. Puh. Peki ne olacağını söylemedin. Sürpriz olabilir dedin. Aa Meryemciğim anneciğim. Meryem. Anneciğim, cim. Aa Meryem gelsene anneciğim. Hii. Ya bu Pembe Süpürge bana ne söylemek istedi? Bir sürpriz olabilir dedi. Aa balonların hepsi bitti, hepsi yerlerde. Meryem yok. Anneciğim, Meryemcim, burada mısın? Hii. Yok, burada da yok. Aa Meryemcim. Burada da yok. Meryemcim neredesin anneciğim? Mutfağa mı gitti acaba? Aa yok ki. Nerede ya? Bir tanecik iğne alayım. Hemen hemen patlatıyorum. Ay inşallah kızım gelir ya. 1-2-3 Patlattığıma göre kırmızı suprun kim gelecek kızım mı gelecek? Kırmızı suprun kim gelecek kızım mı gelecek? Ay işte kırmızı suprun ki geldi. Kırmızı suprun ya sen burada yoktun. Neredeydin sen? Nereden çıktın kırmızı suprun Balonların içinde yoktun ki sen. kimi? Evet. Aa, aa sen de kibarsın. Evet evet. Ya bu ben bunları çok sevdim. Pembe, sarı ve kırmızı suprunkileri çok sevdim. Diğerleri çok kabaydı değil mi? Evet ama çok Bana, bana bu ver. Tamam hemen getiriyorum. Ay böyle isteyin canımı veririm ya. Aa öbürleri neydi öyle höt zöt. Aa bak kırmızım da var. Kırmızı bu cuburu veriyorum hemen. Al bakalım. Al bakalım, al. al bakalım. Ama kızımı göndereceksiniz, tamam mı? Evet. 4, 1, 2, 3, 4. Sen gittiğine göre artık kızım gelebilir. Hani kamu dönüyorum, inşallah Meryem gelir bu odada mı? Yok. Hadi. Kızım geldin mi? Kurtulduk bütün süpürüklerden anneciğim. Sen de geldiğine göre, hadi bakalım anneciğim, kurtulduk.